Yazı karakterlerinin seçilmesi ve düzenlenmesi. Ekrandan yazı karakterleri menüsüne girin. Yazı karakterleri çeşidinden seçim yapın. Büyük harf ve küçük harf seçenekleriyle yazıyı yazın. Yazı stilini değiştirmek için yazı stilleri tuşuna basın. İstediğiniz bir stil ile değiştirin. Ekranda tek harf seçeneğini seçin. Yazının hangi harfini değiştirmek isterseniz, üzerine gelin. Yazı stilleri seçeneği tuşuna basın. İstediğiniz stili seçin. Ekranda seçmiş olduğunuz tek harf değişecek. Başla tuşuna basın. Ekranda T harfli tuşu seçin. Boyut seçeneğini seçin. İçeri doğru oklar küçültür, dışarı doğru oklar büyütür. Standart büyütme ve küçültme seçeneğiyle üç boyda değiştirilir. Başla tuşuna basın. Ekranda seçili tuşa basın. Harfleri birbirinden ayırmak için kesme işlemi yapılır. Ekranda bıçak işaretini yazının neresine taşırsanız, orayı keserek ayıracak. Ekranda seçili tuşa basın. Kesmiş olduğunuz bölümün nakıştaki sırasını belirler. Sıralamayı seçin ve onaylayın. Nakış tuşuna basın.